Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah razı olsun evladım.
Şifa olsun ağam.
Estağfurullah ağam. Hoş gelmişsin.
Hoş gördük Molla Kasım.
Sizler de hoş gelmişsiniz pirdaşlar. Hoş geldin Kadı Efendi.
Hoş bulduk Molla Kasım.
Sohbete gelmişlerdir. Karda kışta dahi onca yolu gelir ihtiyarı köylüsü.
Olmaya mı, ölmeye mi? Olmaya mı, ölmeye mi? Olmaya mı, ölmeye mi?
Huzur bugün biraz kalabalıktır. Sen mutfakta eğlen biraz. Var çorba versin istersen Ali Taygu sana. <clears throat> Kapımıza gelen hiç kimseyi git demez şeyhim. Pirdaşlar buyurun.